Kazanım kırk sekizde yeniden karşındayım. Kazanım kırk sekizde ne yapıyoruz? Diğer öncekilerinden farklı olarak bu sefer türevsiz olduğu noktaları bulacağız. Yani kritik noktalara bakacağız senin anlayacağın, ya da rasyonel fonksiyonlarda ise, polinom fonksiyonlarda rasyonel ifadeler ise e, paydayı sıfır yapan değerlere bakacağız, değil mi? Paydanın tam, e, sıfır olma durumlarını inceleyeceğiz. Hazır mısın? Hadi bakalım, ikimize de iyi dersler. Sana iyi seyirler. Gelsin birinci sorumuz. Şimdi değerli arkadaşım burada diyor ki her x eleman r için fonksiyon türevli olduğuna göre diyor. Türevli olduğuna göre paydayı sıfır yapan bir değer yok. Yani bunu tanımsız yapan bir değer yok. Tanımsız yapan bir değer olmadığı için her x eleman r için de türevli olduğundan dolayı biz ne yapmamız lazım? Paydanın sıfırdan, delta'nın düzeltiyorum, sıfırdan küçük olması gerekiyor. Niye? Çünkü reel kök yoktur. Bu durumda değil mi? O zaman deltamız neydi? B kare eksi dört A C idi. B'miz nedir? B'miz dört. dört A. A'mız nedir? bir. C'miz nedir? Eksi M. Tamam. on altı artı dört M. Neye eşitmiş? Küçüktür sıfırdan. Buradan dört M küçüktür on altı, eksi on altı, M küçüktür eksi dört yapacaktır değerli arkadaşım. O zaman bu şekilde birinci sorumuzun cevabı ne oluyor? Eksi dörtten küçük yerler, yani eksi sonsuzla eksi dört aralığı olmuş oluyor. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuza fonksiyonun türevsiz olduğu noktaların kümesini bulunuz diyor. bir. Paydayı sıfır yapan değer x eşittir sıfırda fonksiyon türevsiz. Niye? Çünkü tanımsız yapıyor. Bu bir. Kritik noktaya bakalım şimdi değerli arkadaşım. Kritik noktada e, türevi yoksa o zaman burada da türevi yoktur. Sağdan soldan türevine bakalım. Ya da limite bakalım istersen. Limite. Limit x giderken üçe soldan fx nedir? üçün solu bu. üç bölü üçten bir. Limit x giderken üçe sağdan. Ya türevle uğraşmayalım öncelikle. Bir limiti bir deneyelim. Daha basit bir işlem. üçün sağı burası. üç kere iki altı. Alttan üç çıkarsa üç. Aha. Farklı mı? Limit yok. O zaman nedir? Limit yoksa türev de yok. Okey. Dolayısıyla x eşittir üç noktasında fonksiyonumuzun türevi olmadı. O zaman sıfır ve üç noktası fonksiyonumuzun türevsiz olduğu noktalardır değerli arkadaşım. Geldik üçüncü sorumuza. Türevsiz olduğu noktaların to apsisleri toplamı nedir diyor. Tamam. Şimdi bir kere e, x'in eksi ikiye eşit olduğu yerlerde eksi üç diyor. Hmm. Tamam. Şimdi O zaman ne yapmamız lazım? Kritik noktamız eksi iki. Eksi ikinin sağından ve solundan limit değerlerine bir bakalım mı öncelikle? Önce limite bir gözlemleyelim. Limit x giderken eksi ikiye sağdan. Şimdi eksi ikiye x kare eksi dört diyelim. X kare eksi dört eşittir sıfırdan x eşittir artı eksi iki çıkacaktır. Neden bunu yapıyorum? Çünkü ne tarafta pozitif ne tarafta bu ifade negatif, onu bulmak açısından. Bu artı eksi artı en büyük derece terimin katsayısı artı olduğu için. Heh, şimdi eksi ikiye sağdan geliyorum. Eksi ikinin sağından gelirsem içerisi negatif olacaktır. O zaman önüne eksi alarak çıkarsa x eksi iki çarpı x artı ikiden bölü x artı iki. X artı ikiler birbirini götürür ki eksi iki yazarsak x gördüğümüz yere eksi dört, bir de yanında eksi var, artı dört yaptı. Değil mi? Tamam. Şimdi e, bu fonksiyonun bu noktadaki limiti e, sağdan limiti dört. Soldana bakalım. X giderken eksi ikiye soldan. E, eksi ikiye soldan gidersek pozitiftir. Olduğu gibi çıkar. O zaman ne, yaz, ne yazıyoruz? Olduğu gibi çıktı. X eksi iki çarpı x artı dört. X artı iki bölü x artı iki. E bunlar birbirini götürdü. X gördüğümüz yere eksi iki yazarsak eksi dört çıktı. E bu değerlerin birbirine eşit olmasından bahsedebilir miyiz? Bahsedemeyiz. E, eksi iki noktasında o zaman ne oldu? Fonksiyon eksi iki noktasında sürekli değil. Ya da limiti yok. O zaman ne olur? Türevi de yok. Yoktur. Değil mi? O zaman türevi de yoktur. Şimdi e, eksi iki noktasını bulduk. Eksi iki noktasında nedir? Ne dedik? Fonksiyon sürekli değildir ve türevi de yoktur dedik. Şimdi x eşittir ikiye bakalım. X eşittir ikiye bakalım. Neden? Bunun kritik noktası da x eşittir ikidir değil mi? Mutlak değerde ayrıca. Şimdi x eşittir ikiye bakalım. iki noktasına limit, başka bir renk alayım istersen. Hatta ve hatta ben uzatmasam da direkt söyleyebilirim sana. Basit köklerde, yani bunu x eksi iki çarpı x artı iki demiştik mutlak değerin limitini bulurken, değil mi? Basit köklerde derecesi birinci dereceden olan köklerde limiti yoktur demiştim. Zaten eksi ikide limit çıkmadı. Şimdi ikiye bakalım. Burada da limiti çıkmayacağını göreceksin. X giderken ben türevle uğraşmıyorum. Limitle bakıyorum. ikiye sağdan. ikinin sağı demek, ikinin sağı bu taraf pozitiftir. Olduğu gibi çıkarsa x eksi iki çarpı x artı iki bölü x artı iki. Bunlar birbirini götürür. Yerine yazacak olursak, değil mi? Evet, x artı iki ne oldu? sıfır mı çıktı? sıfır çıktı. Öbür türlü gelelim. Limit, bir dakika. Evet.
Doğru mu işlem yaptık? Hemen ikiye sağdan giderken ikinin sağında pozitiftir. Hay hay. Olduğu gibi çıktı o zaman bu ifade. ikiden büyük bir yer yazdığın zaman içi pozitif çıktığı için olduğu gibi çıktı. X eksi iki, x artı iki, x eksi iki, x artı ikiler gitti. X gördüğümüz yerde iki yazarsak iki eksi ikiden sıfır çıktı. Peki x giderken artı ikiye soldan diyecek olsak önüne eksi alarak çıktı. Değil mi? Tamam. Eksi alarak çıkarsa götürdük yerine yazdık. Yine x eksi iki çarpı x artı iki bölü x, x artı iki. Hay hay gitti. Yine sıfır çıktı. Ancak durun bakalım bir. Durun bakalım. Yani burada bu fonksiyonun bu noktada süre, e, sürekliliğinden bahsedebiliriz. Ancak bu fonksiyonda daha bakalım sürekliliğini bulduk. Sürekli ise türevine bir bakalım bakalım. Türevi olacak mı? E, fonksiyonun ne neresinde? iki noktasında türevine baktığımızda sağdan örneğin ikide olduğu gibi çıkıyor değil mi? iki x. iki x'in türevi nedir? X kare eksi dört. Bunun türevini aldığımızda iki x. X gördüğümüzde iki yazarsak dört. Şimdi fonksiyon ikiye soldan giderken türevine bakalım. İçi negatif çıkar. Doğru mu? Ee, eksi parantezinde x kare eksi dört oldu. Bu da eksi iki x olur ki x gördüğümüzde iki yazarsak eksi dört olur. Buradan türevi yoktur. Süreklidir ancak türevi yoktur. Dolayısıyla noktalarımız eksi iki artı iki türevsiz olduğu noktaların apsisleri toplamı sıfır yapacaktır. O zaman üçüncü sorumuzun da cevabı ne olacak değerli arkadaşım? sıfır olacaktır. Geldik dördüncü soruya. Biraz uzun değil mi? Ee, şöyle bakıyoruz. Şimdi paydayı sıfır yapan değerler kesinlikle tanımsızdır. Yani x artı eksi iki. Şimdi ancak eksi birden küçük olduğu değerler olduğu için eksi iki artı iki alamıyoruz. Sadece x eşittir eksi iki alabiliyoruz. Bu burada. Buraya gelelim. X eşittir iki. Buralara giriyor mu? Girmiyor. O zaman zaten bunu alamıyoruz. Buraya gelelim. X eşittir artı eksi üç. Artı eksi üç. E şimdi bu birden büyük olduğu için eksi üç alamıyoruz. Dolayısıyla x eşittir üçte kesinlikle türev yoktur diyoruz bir kere. Bunları aldık. Eksi iki ve üçü aldık. Şimdi gelelim e, burada başka değerlere. Şimdi, şimdi şöyle bir duruma bakıyorum ama burada x eşittir iki bu aralığa giriyor mu? Girmiyor. Tanımsız yapıyor ama e, bu aralıkta değer verebiliyor muyum? Ona bakıyorum. Burada yapmaması gerekiyor. Tamam. Kritik noktalarda bir limite bakalım öncelikle. Yani e, cevapta x eşittir iki de sürekli değildir diyor. Ancak e, türevi yoktur diyor. Tamam. Bu fonksiyonun bu noktadaki türevini alırken bunun türevini alsak bile paydada e, x eşittir iki değerini yazamıyoruz. Çünkü bu aralığa zaten girmiyor. Girmediği için yazamayacağımızı düşünüyorum. Bir bakalım. E, buradan x giderken Eksi bire sağdan fx. Ne olacaktır? Fx'in sağdan yaklaşacak olursak eksi bire sağdan, eksi birin sağı burası. Eksi bir yazacak olursak şu ifadede eksi bir yazacak olursak eksi iki bölü eksi üç. Eksi iki bölü eksi üç, o da iki bölü üç yapacaktır. Devam edelim. Limit x giderken eksi bire soldan fx diyelim. Eksi birin solu. Eksi birin solu da burası. Burada x gördüğümüz yere eksi bir yazacak olursak bir bölü eksi üç olur ki burada limit yoktur. Dolayısıyla türevi yok. O zaman ne yapıyoruz? X eşittir eksi bir de dahil ettik. Devam ediyoruz. E, limit x giderken bu sefer eksi bir demiştik. bire sağdan diyelim fx'e. birin sağ. birin sağ burası. birin solu da burası. bir, bir yazacak olursak direkt limitini alıyoruz. üç bölü bir yazdığımız vakit e, eksi sekiz yapar. Değil mi? üç bölü eksi sekiz. Peki limit x giderken bire soldan fx diyecek olursak birin solu da burası olduğu için biri götürüp yerine yazalım. dört. dört bölü eksi birden eksi dört yaptı. O zaman ne oldu? Burada da ne olmadı? Sürekli olmadığından dolayı türevi zaten olmaz. Yani iki, üç, eksi bir ve bir noktalarında ne olmadı? Fonksiyonumuzun, fonksiyonumuzun türevi olmadı. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir? dört tane noktada türevsizdir. Bunlar eksi bir, bir, eksi iki ve üç noktalarıdır. Anlaştık mı? Evet, bu kazanımın da sonuna geldik. Kazanım kırk dokuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.